Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Saygıdeğer Avrupa Yardım Vakfı bağışçıları, Filistin'den herkese sevgilerimizi gönderiyoruz. Bildiğiniz gibi Filistinli kardeşlerimiz uzun yıllardır çeşitli sıkıntılarla mücadele ediyor. Siz hayırseverlerimiz sayesinde bu mücadelenin yükü onlar için hafifliyor. Yardımsever bağışçılarımız dünyanın öbür ucunda da olsanız Filistinli kardeşlerimizin dertlerini kendinize dert edindiğiniz, onların kalplerinde varlığınızı hissettirdiğiniz için Allah sizlerden razı olsun. Dağıtılan kurbanlar ile Filistinli kardeşlerimiz Kurban Bayramı'nda sevdikleri ile beraber bereketli sofralarda oturarak karınlarını doyurabilecekler. Rabbimiz bağışta bulunan herkesin gönüllerindekilerin kat ve katını versin. Sizlerin bağışları ile kardeşlerimizin karnı doyacak ve geleceğe mutlu gözleriyle bakacaklar. Hepimiz biliyoruz ki kurban sadece kişisel bir ibadet değildir. Kardeşliğin ve yardımlaşmanın ruhunun yansıtılmasına da vesile olur. Siz saygıdeğer bağışçılarımıza gönülden teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah Subhanahu ve Teala iyiliklerin yeryüzünü yayılmasına vesile olan herkesten razı olsun ve kurbanınızı katında en güzel şekilde kabul buyursun.
نشكر مؤسسة yardım على لحمة الأضاحي ويخلف عليهم، وشكرا لهم، ربنا يعطيهم الصحة وبارك الله فيهم.